Bana edebiyat yapma başlıyor. dokuzuncu bölümden herkese selam. Yeni mikrofonumla yeni bir bölümde yeniden beraberiz. Beni dinleyen sevgili dostum, yarım kalmışlıkların, başarısızlıkların varsa doğru adrestesin. Aslında seninle aynı duyguları paylaşan birisini dinliyorsun. Senin de çevrende varsa hiçbir şey bilmeden boş boş konuşan dert etme. Uçmak bilmeyenler yükselenleri küçülür görür. Geride bıraktıkların mı var? Boş versene. Sana iyi gelen insanların geride ne işleri var zaten? Şiirler gelsin dediğinizi duyar gibiyim. İlk olarak Necip Fazıl'dan Sakarya türküsü ile başlayalım. İnsan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük.
Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, bin bir başlı kartalı nasıl taşır kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal, hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu? Hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu? Nerede kardeşlerin? Cömert Nil, Yeşil Tuna. Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bir? Bütün bunlar sendedir bu girift bilmeceler. Sakarya, kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Kaf dağına assalar belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Sevdiklerinize sevildiklerini söyleyin. Bundan çekinmeyin. Onlara çok kısa seviyorum seni diyerek belki de o an dünyanın en mutlu insanı yapabilirsiniz. Öyleyse Nazım Hikmet'in kaleminden seviyorum seni. Ekmeği tuza banıp yer gibi. Geceleyin ateşler içinde uyanarak, ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi, ağır posta paketini neyin nesi belirsiz, telaşlı, sevinçli, kuşkulu açar gibi seviyorum seni. Denizi ilk defa uçakla geçer gibi, İstanbul'da yumuşacık kararırken ortalık, içimde kımıldayan bir şeyler gibi seviyorum seni. Yaşıyoruz çok şükür der gibi seviyorum seni. Son olarak Nazım Hikmet'ten ben senden önce ölmek isterim. Ben senden önce ölmek isterim. Gidenin arkasından gelen gideni bulacak mı zannediyorsun? Ben zannetmiyorum bunu. İyisi mi beni yaktırırsın. Odanda ocağın üstüne korsun. İçinde bir kavanozun. Kavanoz camdan olsun. Şeffaf, beyaz camdan olsun. Camdan olsun ki içinde beni görebilesin. Fedakarlığımı anlıyorsun. Vazgeçtim toprak olmaktan. Vazgeçtim çiçek olmaktan. Senin yanında kalabilmek için.
Ve toz oluyorum, yaşıyorum yanında senin. Sonra sen de ölünce kavanozuma gelirsin. Ta ki bir savruk gelin yahut vefasız bir torun bizi oradan atana kadar. Ama biz o zamana kadar o kadar karışacağız ki birbirimize, atıldığımız çöplükte bile zerrelerimiz yan yana düşecek. Toprağa beraber dalacağız ve bir gün yabani bir çiçek bu toprak parçasından nemlenip filizlenirse, sapında muhakkak iki çiçek açacak. Biri sen, biri de ben. Ben daha ölümü düşünmüyorum. Ben daha bir çocuk doğuracağım. Hayat taşıyor içimden, kaynıyor kanım, yaşayacağım ama çok, pek çok. Ama sen de beraber. Ama ölüm korkutmuyor beni. Yalnız pek sevimsiz buluyorum bizim cenaze şeklini. Ben ölünceye kadar da bu düzelir herhalde. Hapisten çıkmak ihtimalin var mı bugünlerde? İçimden bir şey belki diyor. Dokuzuncu bölümün sonuna geldik. Birkaç kelam edip vedalaşalım. Yaşam size ne getirir bilemezsiniz. Ama ne götüreceğini siz belirlersiniz. İnsanız. Yanlışlarımızla, doğrularımızla, başarılarımızla, başarısızlıklarımızla, sevdiklerimizle, sevemediklerimizle, yaptığımız ve var olduğumuz her şeyde her an gelişiyor ve büyüyoruz. Yaşıyoruz. Kalın sağlıcakla.